Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarsız öğretim etkinliğimi göstereceğim. Etkinliğimde onluk sayı sistemindeki sayıları ikilik sayı sistemine çevirmeye çalışıyoruz. Örneğin yirmi altı sayısı diyelim. yirmi altı sayısını e, ikilik tabana çevirebilmemiz için soldan başlayarak e, sırayla ilerliyoruz. otuz iki diyelim ki mesela e, otuz iki sayısı zaten yirmi altıdan büyük olduğu için bu basamağımızı kapatıyoruz. on altı, on altının üzerine başka sayılar ekleyerek yirmi altı sayısını elde edebilirim. O yüzden bu açık kalıyor. yirmi altıdan on altı çıkarsa geriye on kalır. sekize de üzerine başka bir sayı ekleyerek on elde edebilirim. O yüzden sekiz de açık kalıyor. Geriye iki kalmış oluyor. dört ikiden zaten büyük olduğu için yine dördü de kapatıyorum. Çünkü dördün üzerine başka bir sayı ekleyerek ikiyi zaten elde edemem. Ondan büyük. Geriye iki kalıyor demiştik. ikiye geldiğimizde yine ikiyi de açıyoruz. biri de kapatmış oluyoruz. Böylece yirmi altı sayısı bir, bir, sıfır, bir, sıfır sayısına ikilik tabanda eşit olmuş oluyor. Yine başka bir örnek göstermemiz gerekirse örneğin kırk üç sayısını ele alalım. otuz iki ile bu sefer başlayabiliriz. Çünkü otuz ikinin üzerine başka sayılar ekleyerek kırk üç sayısını elde edebiliriz. kırk üçten otuz iki çıkarsa geriye on bir kalır. on altı da on birden büyük olduğu için yine on altıyı kapatmamız gerekir. sekizi, sekizin üzerine başka sayılar ekleyerek on bir elde edebiliriz. O yüzden sekiz de açık kalıyor. Geriye de üç kalmış oluyor. dört de yine üçten büyük olduğu için dördün üzerine başka bir sayı ekleyerek üç elde edemeyiz zaten. Bunu da kapatıyoruz. ikiyi alabiliriz. Çünkü iki ile herhangi başka bir sayı toplayarak üç elde edebiliriz. O yüzden iki açık kalıyor. Sonra geriye bir kalmış oluyor. üçten iki çıkarsa bir kalır. biri de ekliyoruz. Böylece kırk üç sayısı ikilik tabanda bir, sıfır, bir, sıfır, bir, bir sayısına eşit olmuş olur.